on üç Kasım Perşembe sabahından hepinize selamlar dostlar. Bir beğeni bırakıp arkanıza yaslandıysanız hızlıca başlayalım. Arkadaşlar bakın, dün tıpkı bahsettiğim gibi Bitcoin'de önce bir tepki yükselişi, ardından çöküş geldi. Neden? Çünkü kısa vadeli trendi pozitif, makro trendi negatifti. Şimdi bundan sonra yapabileceği hareket bana göre nedir derseniz, ben şuraya kadar yüz üç bin sekiz yüz, belki yüz dört bine kadar bir tepki yükselişi bekliyorum. Bakın, ardından bu retest hareketinden sonra düşüşlerin devam etmesini bekliyorum. Tabii ki tek kalemde mi düşecek? Zor. Tepki vere vere düşmesi daha olası yüksek ihtimal. Peki diğer göstergeler ne diyor bu durumda? Mesela şu anda U S D T dominansa baktığımız zaman dostlar, U S D T dominansa kimsenin bahsetmediği fakat çok önemli olan bazı göstergeler var. Nedir dediğimiz zaman kısa vadeli trendde de sürekli diplerini yükselte yükselte gidiyor. Yani ne demek? Bir sonraki hareketinde tekrar yükselen dip yapmak için yükseliş trendinde devam edecek. Bu da insanların nakite kaçışının devam edeceği anlamına geliyor. Yani riskli piyasalar naneyi yedi. Kısacası kibarcası bu. Peki altcoin'lerde son durum nedir? Altcoin'lerde son durum biraz daha garip arkadaşlar. Şu anda Others dominansa baktığımız zaman hacimler gittikçe düşüyor ve çok keskin bir yükseliş var. Ardından burada da bir daralan simetrik üçgen var ve daralan simetrik üçgenlerin kırılımı nereye doğru olursa o çapta sert bir hareket geliyor. Yani bu daralan simetrik üçgenin boyu kadar bir yükseliş veya düşüş bekleriz. Peki hangi yöne olacak kırılımı? Bana göre olası yüksek ihtimal aşağı yönlü olması yönündedir arkadaşlar. Piyasanın makro trendinin negatif olmasından dolayı. Ama bir boğa tuzağı yapabilirler mi? Yapabilirler. Önce yukarı gidiyormuş gibi gösterip çat aşağı çakabilirlerdi. Şu anda peki en mantıklı yapılacak şey ne? Bence uzaktan izlemek. <laughs> Kesinlikle uzaktan izlemek. Peki Borsa İstanbul'da son durum nedir dediğimizde? Arkadaşlar Borsa İstanbul çok bariz bir düşen trendin içine girdi. Size bir haftadır bahsettiğim bu trend çalıştı. Ve bunun hedefi de on binler dostlar. on binlere kadar bir geri çekilme bekliyorum. Kısa vadede benim bir beklentim yok zaten Borsa İstanbul'da. Ve haftalık kapanış on bir bin dört yüz üzerinde gelmediği sürece de uzak durmakta fayda var diyorum. Peki uzun vadeli hiç mi umut yok? Benim uzun vadeli tuttuğum hisseler var açıkçası. Güvendiğim birkaç hisse var uzun vadede. Tutmaya devam ediyorum. O da haftalık az az eklemeler yaparak. Şimdi altına bakalım hemen, altında son durum nedir dediğimizde. Altın bariz bir şekilde yükselen trendini aşağı doğru kırdı kısa vadeli. Ve şu anda sat sinyaline doğru yavaş yavaş gidiyor. Şurada da gördüğümüz gibi. Yani ne demek? Bana göre kısa vadede bir düşüş gelmesi olası yüksek ihtimaldir. Fakat siz kısa vadeli trader olmamalısınız altında. Benim elimde altın var ve satmayacağım. Düşüş olursa da benim için alım fırsatı olacak ki alım fırsatı vereceğini de düşünüyorum. Hele hele üç bin altı yüzler, üç bin sekiz yüzler bölgesine kadar bir geri çekilme görürsem mükemmel alım yeri olarak düşünüyorum. Şimdi Nasdaq'a bakalım hemen. Nasdaq'ta gitgide zayıflamaya başladı. Şurada çok bariz bir şekilde kısa vadeli Kısa vadeli bu yükselen kanalın içine bile atamadığını görüyorsunuz dostlar. Yani Nasdaq gitgide zayıflıyor. Aklınızda bulunsun. Yapabilecek kısa vadeli yükselişlerde kesinlikle bir umut değil de son kaçış fırsatı olurdu ben içeride olsaydım. Peki neden? Arkadaşlar, dolar endeksindeki tehlikeden dolayı kesinlikle piyasalarda çok dikkatli olmalıyız. Çünkü dibe yapışmış durumda ve yakında tepki yükselişi başlayacaktır. Yarın görüşmek dileğiyle.